Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere bedelli askerlikte celp ve sevk tarihimizi nasıl değiştirebiliriz? Yani bir diğer ismiyle bedelli askerlikte askere gidiş tarihimizi nasıl değiştirebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar bugün bedelli askerlik sonuçları açıklandı. Ben de bedelli askerliğe başvurduğum için benim de sonuçlarım açıklandı ve bana Aralık ayı çıktı celp ve sevk tarihi olarak, yani askere gidiş tarihi olarak. Ben Aralık ayını soğuk bulduğum için Aralık'ı Eylül ile değiştirdim. Şimdi sizlere bu işlemi nasıl yaptığımı ve celp ve sevk tarihimi nasıl değiştirdiğimi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar E-Devlet hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra en aşağıda arama butonumuz var. Aramaya basıyoruz. Yukarıda arama butonuna askerliğim yazıyorsunuz ve Askerliğim Milli Savunma Bakanlığı seçeneğine basıyorsunuz. Bastıktan sonra hemen şu anda giriyor. Bakın arkadaşlar benim şu anda değişmiş. Görüyorsunuz bir saat içinde değişti. Burada gözükmüyordu. Hemen bakın Eylül'e aldım. Burada Aralık yazıyordu bende. Hemen arkadaşlar bakın bende şu anda Isparta işte terörle mücadele ve tatbikat merkez komutanlığı çıktı. Sizlerde de ne çıktıysa yorumlara yazabilirsiniz. Belki buluşursunuz. Daha sonra arkadaşlar bakın aşağı indiğimizde görüyorsunuz bedelli askerlik celp ve sevk dönemi değişikliği başlığı altında tıklayınız seçeneği var. Hemen burada tıklayınıza bastım. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın hemen şu anda yönlendiriyor. Yönlendirdikten sonra bakın şu kutucuğu onaylıyorsunuz. Alttan devam ete basıyorsunuz. Bastıktan hemen sonra bakın aşağıda celp ve sevk dönemi tercihinin altında seçiniz var. Seçinize basıyoruz. Bakın burada benim değiştirebileceğim aylar çıkıyor. Ben Haziran'a, Temmuz'a, Ağustos'a, Kasım'a veya Aralık'a alabilirim. Ancak arkadaşlar bakın sizi bu konuda uyarıyorum. Sizde mesela bu aylar çıkmayabilir. Çünkü bu aylar her saniye, her dakika anlık olarak değişiyor. Çünkü herkes aylarını değiştirdiği için kontenjan boşalıyor ve burada gözüküyor. Mesela ben az önce girdiğimde burada sadece Temmuz ile Ağustos vardı. Şu anda girdiğimde Haziran, Kasım, Aralık var. Ben mesela Eylül'ü seçmek istiyordum. Ancak Eylül seçeneği bakın burada da şu anda çıkmadı. Ben girdiğimde de çıkmıyordu. En azından 30-40 defa girdim. Güncelleniyor bu arkadaşlar. Demek ki biri sevk dönemini değiştirdi. Direkt burada Eylül seçeneği çıktı. Eylül seçeneğini işaretledim ve işlemimi yaptım. Mesela siz arkadaşlar buradan herhangi bir ay seçmek istiyorsunuz. Ayınız burada çıktı. Mesela Ağustos olsun. Ağustos'u seçiyorsunuz. Alttan devam ete basıyorsunuz. Devam ete bastıktan sonra burada işlemi onayladığınızda arkadaşlar hemen kaydet yaptığınızda zaten bu işleminiz kaydediliyor. Talebiniz veriliyor. Benimki bir saat sonra değişti arkadaşlar. Bir saat sonra girdiğimde Aralık olan celp ve sevk dönemim Eylül ile değişti. Sizlerde bu süre değişkenlik gösterebilir. Siz de bu şekilde bedelli askerlik celp ve sevk döneminizi değiştirebilirsiniz. Umarım bu bilgi işinize yaramıştır. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.